Arkadaşlar Emir'le beraber çektiğimiz YouTube videosu şu anda yayında. Şöyle kaydırarak videoya gidebilirsiniz. Hem yemek yaptık, çok eğlendik, çok güzel bir video oldu. Yukarıya kaydırın, izleyin, bol bol yorum atın. Sizi seviyorum. Asansörden çıkıyorum ve karşımda gördüğüm <laughs> manzara. Hatice abla yerim seni ya. Gerçekten beni sevenlerin hepsi şovcu arkadaşlar. Şu güzelliğe bakın.
The state of her body. If I beat it, I ain't wearing a Johnny. Adiola, wanna roll with a geezer. Is it me or the lifestyle sweet?
Vanilla Music.